EylemseEYLEM, grevse grev. Türkiye'de 600 bin kamu işçisi artık sabrının sonuna geldi. Toplu sözleşme masasında günler geçiyor ama hala ortada bir zam teklifi yok. 27 Şubat'ta başlayan 2025 yılı Kamu Toplu İş Sözleşmesi süreci 3. toplantısını da geride bıraktı. Ama sonuç sıfır teklif. Türk-İş ve Hak-İş masaya açık ve net taleplerle oturdu. En düşük günlük ücretin 1800 Türk Lirası olması, ilk 6 ay için %50 zam, sonraki dönemlerde %25 zam ve %10 refah payı. Ama işveren cephesinden hala ses yok. Türk-İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar net konuştu. Bir teklif gelmedikçe tekrar toplanmayız. Gerekirse üretimden gelen gücümüzü kullanırız. 15 günlük arabuluculuk süreci başladı. Eğer bu sürede uzlaşma sağlanmazsa işçilerin en doğal hakkı olan grev kararı masaya gelecek. Peki bu insanlar kim mi? Elektrik santrallerinde çalışanlar, karayollarında, demiryollarında, hastanelerde, limanlarda gece gündüz alın teri döken işçiler, onlar Türkiye'yi ayakta tutanlar. Ama şimdi kendi ayakta kalma mücadelesindeler. Bir ekmek 10 lira olmuş, bizim maaş hala aynı. Çocuk okutamıyoruz, kira ödeyemiyoruz. Ramazan Ağar bir kez daha hatırlattı. Temennimiz çalışanı memnun edecek ücretlerin verilmesi. Beklentiler yüksek, gerilim tırmanıyor ve kamu işçileri tek bir şey söylüyor. EylemseEYLEM, grevse grev. Son teklif önümüzdeki günlerde açıklanacak ama kamu işçileri şimdiden sokakta, meydanda, sosyal medyada ve TrendTürk olarak biz bu sesi duyuruyoruz. Bu mücadeleyi destekliyorsan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutma. TrendTürk'e abone ol, gelişmeleri kaçırma. Birlik olursak kazanırız.